Arkadaşlar herkese merhabalar. Bir önceki videomda <coughs> pardon, bir önceki videomda yerleri temizleyeceğimi ve kireçleyeceğimi söylemiştim. Onların işlerini hallettim. Yerleri iyicene temizledik. Üstüne de kireç döktüm fırçayla güzelce her tarafına sürerek kireç işini de hallettik. Hayvanların yemlerini, sularını verdim. Burada yemlerini, sularını yiyorlar, içiyorlar. Şurada bir tane Brahma yumurtamız kalmış ama dur oğlum. Kapıyı kapatmam lazım çünkü horoz dışarı çıkıyor. Evet, yumurtayı da aldık. Şu tavuk bayağı bir tüye girdi. Kurktu ama hala bunu kurka bir bakarız. Kurktan yeni kalktı. Dediğim gibi önceki videomda da söyledim ama sen geç bakayım, geç kızım. Bu horoz çok rahatsız ediyor bunu. O yüzden bunu bıraktım. Bir bakayım eğer yapabilirsek. Acaba yumurta yatar mı? Gerçi çok zayıf düşmüş. Boş ver, yumurtayı yatırmayacağım. Kalsın hayvan. Biraz gezinsin, dolaşsın. Zaten yumurtlamıyor. Biraz rahatlar en azından. Horoz çok şey yapıyor. Rahatsız ediyor. Buradaki şu mavicimizin kafasına ne olmuş ya? Eşleşmek isterken hayvanın kafasını kanatmışlar. Vay arkadaş ya, nasıl? Yumurtalarımız söz yanına eşini alınca yanında bağırmaya başladı. Kızlar, siz ne yapıyorsunuz? Habeşlerimizin maşallahı var. Baya baya gelişmeye başladılar. Lan gözüne vurma. Tüy yumakları. Biraz bıldırcınları göstereyim. Bu cücüklerimiz büyümeye başladı. Toşun. Ya bunlar çok sevimliler ya. Şu muhtemelen Kıbrıs ama çok zayıf düşmüş ya. Bazıları zayıf düşüyor. Çok yemek yemiyorlar. Kıbrısların renkleri maşallah var, çok güzel.
Bazı Japonlar çok iyi yem yemekten bayağı gelişmişler. Bazıları yiyememekten gelişememişler. Dur şuna bir bakayım. O nasıl bir... Bunun rengi kül rengi. Aslında bunlara normalde daha düzgün bir kafes yapıp, yani civciv büyütme kafesi olmadığı için ben de yapacağım ilerleyen zamanlarda. Daha düzgün bir kafes yapıp hızlı boy atanları ayırmak gerekiyor. Bazıları çünkü çok yemiyor. Bazıları ırkından dolayı daha çabuk gelişiyorlar. Üşüyor musunuz? Şunun ışığını, bir ampulünü yakayım ya. Ee, niye yanmadı? Muhtemelen patladı. Patlamış olabilir. Cücüklerimiz böyle bayağı bir geliştiler. Güzel bir sistemli kafes yapacağız artık. Bakalım ilerleyen zamanlarda. Çinlerimiz Çinlerimiz bu aralar yumurtayı kestiler. Çünkü ben geçen bunların altlarını falan temizledim. Muhtemelen ondan dolayı strese girdiler. O yüzden kestiler yumurtaları. Ama olsun, sağlık olsun, sıkıntı yok. Canları sağ olsun. Evet. Bunların da maşallahı var. Kaliforniyalarımız burada. Ötüşü gördünüz mü arkadaşlar? Duyuyor musunuz? Çok nameli ve çok güzel ötüyorlar ya. Maşallah. Bu erkeğe bir tane daha dişi bulursan çok iyi olacak. Daha yeni yeni tepelerinde filizler, yani tüy filizleri patlamaya başlamış. Maşallah. Şimdilik yumurta paylaşımı yok ama ilerleyen dönemlerde olacak tabii ki. Çok soran arkadaşımız oluyor ama şu anlık yok. Arkadaşlar bıldırcın üretimi üzerine çok yoğunlaşacağım. Öyle bir karar aldım. Çünkü talep oluyor. Kimseyi Mağdur etmek istemiyorum. İnsanlar almak istiyor. Bize güveniyorlar, sağ olsunlar. Bizden almak istiyorlar. O bakımdan bıldırcın üretimini, bıldırcın çeşitlerini bayağı bir çoğaltacağım. Tabii ilk başta <clears throat> şunların yumurtasına bakayım, yumurta var mı? Yumurta yok. Dün üç tane yumurta yaptılar. Bugün yapma gereği duymadılar kızlarımız. Olsun, önemli değil. Onların da canı sağ olsun. Hiçbir sıkıntı yok. Sizde var mı bir şey? Yok. Şu maşallah şu horozumuz çok güzel oldu. Evet. Bunlar da astrolop, köy civcivleri ve sultanlarımız var. Buraya aldım ayrı bölmeye. Burası yetecektir onlara. Hem daha rahat yemek yiyorlar. Baksanıza kursakları maşallah bayağı dolmuş. Evet. Arkadaşlar şunların yumurtası, yemi bitmiş, pardon yumurtası diyorum. Onlara biraz yem vereyim. İspençlerde yem kalmamış. Ee, bizim yemlik nerede? Evet, şuradan biraz, hatta bundan biraz alayım. Biraz yarka yemi alayım. Biraz da yumurta yemi alayım. Çünkü burada hayvan sayısı çok. İspençlerimizin sayısı çok, o yüzden çok acıkmışlar. Bir dakika kızım, dur. Evet. Bayağı ispencimiz var ama saymadım hiç ya. Böyle hayvanları sayma huyum yoktur hiç. Ama bayağı ispencimiz oldu. Onlar yeter onlara. O yemlerin ağzını falan kapatalım ya da üstüne şey koyalım. Bu çok aksi bir horoz ya. Kızım sen kurka mı yatacaksın? Aslında bunu bir videodan sonra bunu bir kurka yatırmayı deneyeyim bakayım. Baksana gut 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 ediyor. Kurktan çıkmamış mı?
Bu arada astrologları da göstereyim. Onları biraz şöyle kapısını açtım. Geziniyorlardı. Evet. Aynen. Yemeklerini yiyorlar. Sularını falan da verdim. Muhtemelen bir posta suyu bitirmişler. Bir posta daha vereceğiz. Bir kere daha içsinler. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Size böyle bir video çekmek istedim. Herkese teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmazsanız sevinirim. Herkese iyi günler.